Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugün harika bir röportaj konuyla karşınızdayız. Ya, yanımızda Nice Medya Satış ve Pazarlama Müdürü sevgili Karin Erkan var. Karin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Aslında meslektaş da sayılırız. Ben Nice Medya'yı çok iyi tanıyorum ama sizden de bir Nice Medya'nın ne yaptığını kısaca dinlemek isterim. Söz sizde.
Çok teşekkürler. Evet, beraber tanışıyoruz. Yaptığımız basın toplantılarında bir araya geliyoruz. Ben çok kısa değineceğim. E, sektör paydaşları da zaten Nice Medya'yı tanırlar.
Lütfen.
Nice Medya aslında yayıncı bir kuruluş. E, bundan on yedi yıl önce e, çağrı merkezlerine yönelik Türkiye'nin ilk dergisi Call Center Magazine'in yayıncısıyız biz. E, tabii o dönemde çağrı merkezi e, dünyası bir sektör bile değildi biliyorsunuz.
Kesinlikle.
E, Evet, çok sokak röportajları yaptık, çok üniversiteleri gezdik. Bunun bir sektör olması yolunda neler yapabiliriz e, tarafında aslında elimizi taşın altına koyduk diyebiliriz Nice Medya olarak. İlk dergimizle sektörle buluştuk, bir platform oluşturduk. Hem kamuoyu tarafında çağrı merkezlerini anlatmaya çalıştık o süreçte. Çünkü sokak röportajlarında şunu görüyorduk. Çağrı merkezi nedir? Telefon ucunda size e, alo diyen bir bayan. E, hep bu tarafta bir imaj vardı. E, biz de bunu e, dergilerimizle, yayınlarımızla, yaptığımız haberlerle hem sektörü tanıttık kamuoyuna, hem de kamuoyundan gelen feedbackleri aslında bakarsanız sektörümüzle paylaşmış olduk. Tabii beraberinde de bu on yedi yıllık süreçte çağrı merkeziyle başlayan ve bugün e, müşteri deneyimine evrilen, çünkü müşteri deneyimine baktığımız zaman uçtan uca bir ve çağrı merkezleriydi. Müşteri deneyimini, müşteri hizmetlerini veren, bugün e, mobilitenin de gelişmesiyle sosyal medyayla bu deneyim uçtan uca. Dolayısıyla biz de e, yayınlarımızın yanı sıra o dönemde bankalarımızla çok yakın ilişkilerdeydik. Çünkü aslında bankacılık ve telekomdu çağrı merkezlerine baktığınız zaman lead eden sektörü. E, ve bankalarımızla ilk etkinliğimizi gerçekleştirdik. Banka Çağrı Merkezleri Zirvesi ile. E, bugün de on altıncısını yapıyoruz.
Harika.
E, Banka Çağrı Merkezleri Zirvemizin uzun yıllar oldu. Orada farklı birim yöneticilerini görüştürüyoruz, e, buluşmalar düzenliyoruz. Sonra beraber de etkinliklerimiz başladı. Yayıncılıktan etkinliğe doğru farklı sektörleri bir araya getirmeye başladık. Müşteri deneyimi üzerinde müşteri deneyimi zirvemiz gerçekleşti. Ve de son dönemde aslında en genç işimiz olan müşteri deneyimi ödülleri altıncısını yaptık bu sene. altıncı C X Awards otuz ile de geçtiğimiz on bir Ocak akşamı keyifli bir ödül töreni gerçekleştirdik.
Harika. Harika. Aslında uzun sayım.
Yolculuğumuz bu şekilde. on yedi yıldır sektörle buluşuyoruz. Yayınlar, etkinlikler, ödüller platformlarında.
Evet. Harika. Aslında on yedi yıl çok uzun da bir süre ama kısa da bir süre. Çok fazla şeyle sığ-, sığdırmışsınız baktığımızda. Çok da keyifli. Peki biraz da müşteri deneyimi dediniz. Ben müşteri deneyimini konuşmak istiyorum. Ödülleri de bağlayabiliriz buradan. Nedir son dönemdeki Türkiye'de özellikle bu alandaki trendler diye sorsam size ne söylersiniz?
Evet, evet Fatih Bey. Şimdi şöyle, ben evet ödüllerle aslında biz tabii Nice Medya olarak bu ödülleri yaptığımızda karşımıza çok güzel bir tablo çıkıyor. Orada çok değerli Türkiye'nin önemli markalarının projelerini aslında bizler e, alıyoruz. Çok değerli bir e, jüri üyelerimiz var. Biraz da oraya değineceğim zaten birazdan. E, bu projeleri aslında değerlendiriyor jürimiz. Ve oradan da biz e, belki de dediğiniz gibi doğru insanlar olabiliriz. Nereye doğru gidiyor müşteri deneyimi? E, görebileceğimiz bir perspektif yaratıyor bize C X Awards Türkiye ödülü. E, şimdi şunu görüyoruz. Bizim ödülümüzde aslında çok az kategorimiz var. Beş tane kategori var diyebiliriz. E, çünkü burada bizim amacımız hiçbir zaman ödül dağıtmak olmadı. Amaç burada bir platform yaratmak. Türkiye'nin önemli markalarının projeleri buraya adaylık yapıyorlar. Bu projelerden de ödüle layık olan e, projeler e, jürimiz tarafından ödüllendiriliyor. Amaç da zaten bu projelerin o gün on bir Ocak'ta sahnede aktarılması. Dolayısıyla bir ilham, evet bir ilham yaratmak sektöre.
Paylaşılması.
Tabii e, oradan da şunu görebiliyoruz. Biraz önce dediğim gibi çok az kategorimiz var. Bunlardan bir tanesi dijital müşteri deneyimi kategorisi. Şunu fark ettik biz Nice Medya olarak. Ee, en çok kategori olarak baktığınız zaman diğer kategorilerden üç kat daha fazla bir başvuru oldu bu sene. Bu tarafta müşteri deneyimi kategorisine. Evet. Dolayısıyla aslında müşteri deneyimi trendi olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Her şey dijitalleşiyor. Birinci trend bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla dijitalleşme, dijital müşteri deneyimi. Ama tabii dijital müşteri deneyimi dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Biraz da ondan bahsedelim. E, birincisi tabii ki botlar.
Lütfen.
E, herkesin bildiği gibi <laughs> botlar geliyor. E, bu e, çağrı merkezi tarafından da çok kullanılan e, bir durum e, botlar. Aynı zamanda da müşteri deneyimi özelindeki projelerde de biz e, bu botların artık e, hayatımıza girdiğini, çok farklı noktalarda kullanıldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla dijitalleşme tarafında botlar birinci sırada. Buna da e, sektör bazında baktığımız zaman Fatih Bey, bankacılık ve e-ticaret tarafının çok farklı olarak evet bu botları kullandığını e, görebildik.
Doğru.
E, birinci perspektif bu. Yine aslında dijitalleşme tarafına baktığımız zaman e, evet yapay zeka var, botlar var. Bir de süreçlerin dijitalleştiğini gördük bu projelerle biz. Dolayısıyla bir trend, trend de bu aslında dijitalleşmede. Burada ne geliyor? Nedir süreçlerin dijitalleşmesi diye baktığımızda da dijital kimlik doğrulamayı görebiliyoruz. Dijital kimlik doğrulamada yine en çok bankacılık ve telekom sektöründe e, bizler e, müşteriyi tanıyan, artık o noktada kimlik doğrulayarak müşteri edinimi noktasında bankacılık ve e, telekom tarafında müşteri edindiğini görebiliyoruz sektörümüzün. Yine çarpıcı bir nokta var e, burada, bu ödüllerden yola çıkarak projelerden. E, bu e, özellikle dijital kimlik doğrulamanın iki sektör dışında elektrik dağıtım şirketlerinde de çok yoğun kullanıldığını gördük Fatih Bey. Bunu da aslında paylaşmak Aynen öyle.
Kaçağı önlemek için muhtemelen.
Dijital kimlik doğrulama elektrik dağıtım şirketlerinde de yoğun olarak kullanılıyor e, müşteri deneyimi alanında ve bizim bu sene ödül platformunda e, elektrik dağıtım ve perakende tarafında da birçok e, projemiz e, oldu ve ödüle de layık görüldü. Şimdi bir de şu da aslında çok önemli bir nokta. Bunu da biraz paylaşmakta fayda var. Ülkemizde müşteri deneyimi gerçekten çok yüksek bir noktada. Şimdi biz etkinlikler de yapıyoruz, yurt dışında çok yakından takip ediyoruz ve şunu fark ediyoruz. Yani yurt dışında belki bankacılıkta bu kadar deneyim yaratan, bu kadar deneyim yaratmak için uğraşan bir sektör yok. Türkiye'de inanılmaz güzel projeler var gerçekten. Biz yurt dışından misafir konuk getirelim diyoruz etkinliklerimize. İnanın o kadar Türkiye'deki gibi dolu dolu uçtan uca düşünülmüş süreçlerde projelere rastlayamıyoruz. Ama bunun da güzel bir tarafı var. Aslında bunun böyle olmasının bir nedeni var. Çünkü Türkiye'de bu çalışmalar, bu standartlar sadece kurumların inisiyatifine bırakılmış değil. Sizler de biliyorsunuz burada aslında devlet tarafından düzenleyici kurumlar var. Bazı regülasyonlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla da bu regülasyonların oluyor olması sektörün de bu anlamda konuya daha farklı yaklaşmasını sağlıyor ve çok daha farklı, çok daha yaratıcı, çok daha yere basan projelerle Türkiye çok daha önde.
Kesin.
Dünyaya baktığımız zaman müşteri deneyimi alanında en başarılı çalışmalara imza atıyor diyebiliriz. Şimdi dijitalleşme evet trend. Bir diğer taraftan ikinci trend ne diye bakarsanız tam tersi bir durum söz konusu. Bizim yine ödül...
Yerleşme.
<laughs> Evet, aynen öyle. E, tam yine bizim e, ödülümüzde altıncı C X Awards Turkey'de minimum teknoloji, maksimum deneyim diye bir kategorimiz var. Ve burada da biz aslında tam tersi yönde bir trend olduğunu görüyoruz. İkisi aynı anda ilerliyor. Bir taraftan dijitalleşiyor kurumlar, bir taraftan da kişisel dokunuşu ön planda tutuyorlar. Dijitalleşirken bunu unutmuyorlar. Kişisel dokunuşun kaybedilmemesi aslında çok önemli. Zaten böyle gitmesi lazım.
Çok önemli.
Sadece dijitallik değil, orada kişiselleştirilmiş deneyimler çok daha kıymetli. Ve bu sene e, C X Awards Turkey'de dijital projeler olduğu kadar kişiye dokunan, kişiselleştirilmiş, teknolojinin çok az kullanıldığı ama orada o noktada e, müşteriye değen, e, kalbine dokunan projelerin hayata geçtiğini görüyoruz. Bu konuda da zaten jürimiz e, ödüle layık gördü kurumlarımızı.
Harika.
Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi biraz da ben e, jürimizden e, bahsetmek istiyorum. Biraz önce sizinle de hafif bir sohbette bulunduk zaten. Şimdi biz e, altıncı C X Awards Turkey'yi oluştururken herhangi bir jüriden bahsetmiyoruz Fatih Bey. Bunu çok e, altını çizmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz farklı ödül e, programlarında sektörün kendi profesyonellerinden oluşan bir takım e, kişilerin, kurumların katıldığını ve değerlendirme yaptığını görüyoruz. Ama bizim ödülümüzü biraz da farklı kılan bu sanıyorum. Çünkü bizim jürimiz akademik bir jüri. Türkiye'nin değil sadece, dünyanın önde gelen kurumlarında e, bu anlamda basılı, yani yabancı dilde basılı eserleri olan e, çok değerli e, hocalardan bahsediyoruz. Dolayısıyla hocalarımız dünyada e, müşteri deneyimi ölçümlerinin kendileri tarafından yapıldığı bir sistemle bu ödülleri değerlendiriyorlar. Ve bu hocalarımızın yurt dışında da yayınladıkları kitaplar var, akademik kitapları var.
Hı.
O yüzden de çok içimiz rahat bir şekilde e, bu ödülleri verebiliyoruz.
Harika.
E, jürimizin buradaki katkısı gerçekten çok kıymetli ve altıncı, altıncısını gerçekleştiriyoruz bu ödülün. Her geçen günde artan bir ivmeyle e, kurumların e, başvuru yaptığını görüyoruz. Burada jürimizin katkısı da çok kıymetli e, diyebilirim. Sadece ödüllendirmek de değil aslında buradaki amaç. E, biraz önce de bahsetmiştim. Biz bir platform yaratıyoruz Nice Medya olarak. Ödül, evet, işin ucundaki başarıya götüren bir e, aslında günün hani memnuniyet yaratıcı e, ödülü.
Harika.
Ama e, günün sonunda biz bir etkinlik yapıyoruz ve bu etkinlikte e, diğer etkinliklerde, diğer ödül törenlerinde olmayan bir taraf da var. Orada sunumlar gerçekleştiriyoruz tüm kurumlarımızda. Bu çok kıymetli bir şey.
Harika.
Çok kıymetli. Aslında ödül e, demememizin e, nedeni de biri bu. Yani ödül diye çok e, bahsetmememizin nedeni de bu. Çünkü diğer ödül platformlarında biz bunu görmedik. E, ödül alan projeler sahneye çıkıyorlar ve neden ödül aldıklarını kısa bir biçimde bizlere aktarıyorlar. E, ziyaretçi profiline baktığımızda e, sadece ödül alanları da ağırlamıyoruz biz ödül akşamında. E, çok başarılı projeler olan ama belli nedenlerle belki o akşam ödül alamayan kurumlarımız da orada oluyorlar bizlerle. Dolayısıyla ödül alanları izliyorlar. Bir ilham yaratıyor bu onlar için. Çok kıymetli bir akşam oluyor. Diğer taraftan sektöre de açık Fatih Bey bu ödülümüz.
Harika. Süper.
E, biletle katılım yapabiliyorlar sektör paydaşları. Orada o gece e, tüm e, projeleri dinleyebiliyorlar. Bu açıdan da baktığınız zaman aslında diğer tarafta ödülün ayrıştığını e, çok rahatlıkla söyleyebilirim sizlere.
Süper. Peki çok keyifli. Biraz da zamanımızı aşmamak adına şey de sormak istiyorum. Nice Medya olarak on yedi yılda yaptıklarınız güzel ama gelecekte de neler var? Çünkü dijital tarafta çok yoğun çalışan bir markasınız. E, gelecekle ilgili planlarınızı bir cümleyle alıp bitirelim isterseniz.
Biz her zaman her şunu söyledik Fatih Bey, hiçbir şeyi tek başımıza yapmadık. Her şeyi sektörle beraber yaptık. Her platformda bunu ben dile getiriyorum.
Harika.
Dolayısıyla sektörün bazı ihtiyaçları varsa Nice Medya olarak bizlere geliyor zaten bu. E biz de yayınlarımızda bu nabzı tutabiliyoruz. O nedenden dolayı da e, gelecekte de sektörün tabii ki gündemleri var.
E, ve bu gündemler yeri geliyor bir e, yeni bir sektör doğabiliyor. Baktığınız zaman mesela ödeme sistemleri, dijital bankacılık, biz o yönde bir çalışmaya e, şu anda ikincisini yapmak üzere hazırlanıyoruz diyebiliriz. Diğer bir taraftan çalışan deneyimi konusu yine çok önemli bir konu. Müşteri deneyimini yaratma sürecinde çalışan deneyimi konusu var, sürdürülebilirlik konusu var. Bunlar bizim gündemimizde olan konular Nice Medya olarak. Biz dediğim gibi sektörle beraber bugünlere geldik. Sektörümüzün ihtiyaçları neyse o noktada onları bu platformlarda umarım uzun yıllar daha buluşturmaya e, gayret edeceğiz, çabalayacağız.
İnşallah.
Hep beraber yapıyoruz. Siz de bir paydaşısınız bunu. Hep beraber yapmaya gayret ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz Nice Medya Satış ve Pazarlama e, Sorumlusu ve sevgili Karin Erkan'dı. Kendisiyle Nice Medya'yı ve ödülleri konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.